Hepinize merhabalar. Türkiye çok geçmiş olsun. Ben gerçekten Türkiye için, ben ve ailem ve tüm Suriyeliler Türkiye için çok üzülüyoruz. Çünkü Türkiye bizim ikinci vatanımız. Siz sadece babamları çağırın. Babam, babamın arkadaşları, Suriyeliler ve bizim aile hepimiz hazır olacağız ve Türkiye'ye elimizden geldiği kadar yardım edeceğiz inşallah. Ve inşallah bu yangınlar artık bitecek. Çünkü gerçekten çok zor bir an geçiriyoruz şu anda. Çünkü Türkiye gerçekten bizim kalbimizden bin parça. Size şimdi bir dua okuyacağım. Lütfen bu duayı tekrarlayın ve onu her zaman okuyun ki inşallah bu yangınlar artık bitsin ve artık kurtulalım, eskisi gibi olalım. Şimdi size bir dua okuyacağım. Ya nar kuni berden ve selama. Ya nar kuni berden ve selama. Ya nar kuni berden ve selama. İkinci dua: Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Bu duaları okuyun. İnşallah Allah hepimizi korur ve inşallah artık Türkiye kurtulur. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah hepimizi korusun.